Selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce İstanbul bültenine baktım ve iki tane at gözüme çarptı. Bunlardan bir tanesi beşinci koşuda Boza, diğeri dokuzuncu koşuda Sarıoğlu. beşinci koşuda Boza kariyerinde elli kilo ile bir defa start almış, onda kazanmış. Ha, her elli kilo ile start aldığı koşuları kazanacak diye bir şey yok. Ama bugün için ben bu siklet avantajını mutlaka kullanmaya çalışacaktır. Burak Averbak idaresinde ben Boza'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. At koşar, bat kazanır. Boza önde istediği tempoyu kurabilirse, arkadaki rakipleri de kontrol ederek giderse neden olmasın? A G F'de şu an beşinci sırada. Diğer atım Sarıoğlu. Orijine baktım. Gerçekten gözüme çarptı. Evet, ilk koşusunu çimde şartlı bir, istediği gibi Müslüm Çelik atı sürememiş ve çok kötü bir performans ortaya koymuş. İkinci koşusunda yine Müslüm Çelik idaresinde bu sefer şansını kumda denemiş. Orada da başarılı olamamış. At sahibi en azından şunda bir karar kılmış ki tekrardan atını çime koşturmaya karar vermiş. Bugün ben Sarıoğlu'ndan Mert Gökalp Arslan idaresinde bir beyaz bayrak aynı yarış yapmasını bekliyorum. Büyük bir ihtimalle Mert Gökalp Arslan önde atı sürebildiğince yüksek tempoda sürecek ve koşuyu bitirmeye gayret edecektir. Eğer dokuzuncu koşuda tek atmıyorsanız Sarıoğlu'nu mutlaka yazın. Orijin hakikaten muhteşem. Ben bu orijinin çimde çok başarılı olacağını düşünüyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Cumanız bu arada mübarek olsun.